Hepinize merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz ben Fıra. Bugün size arkadaşlar Instagram'ın takipçi ve beğeni nasıl kazanırsınız ücretsiz bir şekilde onu göstereceğim arkadaşlar. temiz arkadaşlar buradan ücretli de takip ve takipçi falan alabiliyorsunuz arkadaşlar buradan beğeni alabiliyorsunuz. Diğer platformlardan da aynı şekilde bir şeyler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben hızlıca size tanıtayım arkadaşlar buradan herhangi bir Instagram ile giriş yapıyorsun. Çünkü bu şifresiz takipçi kasma olduğu için arkadaşlar yani kullanıcı adı ve şifreye girmenize gerek yok. Onun yerine bir fake Instagram hesabı açın arkadaşlar. Ben bir tane açtım. Onunla giriş yapacağım şimdi ve size nasıl olduğunu göstereceğim. Kendi orijinal hesabınıza atıyorsunuz. Yani hiçbir şekilde arkadaşlar buradan kendi kullanıcı adınız ve şifrenizi girmiyorsunuz. Şimdi buraya arkadaşlar Şimdi arkadaşlar ben buradan kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapacağım. Açtım Instagram hesabıyla ve herhangi bir Instagram hesabına buradan ben size takipçi falan gönderme göstereceğim. Şimdi giriş yapıyorum. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi günlük 40 beğeni, 40 takipçi, 25 yorum, 2500 izleme gibi görüntülemeleri arkadaşlar günlük olarak alabiliyorsunuz. Ekstra buradan ücretli şekilde de arkadaşlar alabiliyorsunuz. Paketleri burada mesela beğeni gönder butonu var arkadaşlar. Veya mesela takipçi göndereceğiz. Biz şu an herhangi bir Instagram hesabının kullanıcı adını gireceğiz ve kullanıcıyı bul diyeceğiz şimdi. Şöyle var arkadaşlar buradan biz bunun profilini kopyalayacağız arkadaşlar ve ardından tekrar buraya geliyoruz. Şimdi arkadaşlar kullanıcı adını yazdıktan sonra kullanıcıyı bul diyorsunuz. Buna bastıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz olduğunuz gibi profil karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Mesela 15 tane takipçi gönderiyorum. Bunu arkadaşlar birkaç tane içerisinde gönderiliyor. Mesela şu an takipçi 703. Gördüğünüz gibi 712 oldu. 717 oldu. Hemen gönderiyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar takipçi beğeni gönderebiliyorsunuz böyle çalışan bir basit site arkadaşlar. Kendi hesabınıza girmiyorsunuz. Tabi göndereceğiniz hesabın da herkes açık olması gerekiyor. Ondan sonra tekrar gizli alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çalışıyor. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.